Bayanlar ve baylar, AlfaDel Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Far Cry on ikinci bölümüyle karşınızdayız. Karakolları ele geçiriyoruz. Efendime söyleyeyim, e, radyo kulelerini açıyoruz falan. O yüzden haritayı birazcık açmamız lazım. E, karakolları biraz ele geçirmek, yani sıra sıra işte. İki karakol ele geçiririz, şu kuleyi ele geçiririz, şu bölgeleri falan açarız yavaştan. Biraz ana görev yapmayacağım, şu bölgeleri açayım istiyorum. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Burada bir heykel var sanki, değil mi? Vallahi var. Peki. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde şuradaki karakola gideceğim. Ee, şansıma da yakındaymış. O yüzden şu A T V ile hızlıca inerim diye düşünüyorum. Bu A T V benim için önemli. O yüzden şöyle. Vay babanın kemiğine. Vay babanın kemiğine daha girer girmez öldürdü. Şerefsiz. A T V yan devrildi. Ben inerken o da arkadan ateş ede ede öldürdü beni. Neyse ki yakındaydık. Sıkıntı yok. Bad Town'u araştır. Karakolu bir ele geçirelim bakalım. Ortalama beş altı kişi falan oluyorlar. Oo, şurası tam bütün karakolu görüyor aslında ama. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuradaki şunu vurup ortalığı bir alevlendirelim.
Get a grip. Just looking.
Bu susturucu silahın güzelliği bu abi. Adamın elindeki molotofu vurduk ya.
We lost him. Start looking.
O zaman şuradan bir güzel iniş gerçekleştirelim.
I better take a look.
I better take a look.
I'll get him this time.
Ben size güzel bir sürpriz hazırlayacağım. Ee, saldım kaplanı.
You better hide, motherfucker.
<laughs> You better hide motherfucker.
Interesting.
Lan yok artık. Yerinde dur şerefsiz. Ha, vuramadım.
I'm gonna kill you with my bare hands!
Sen nereye alarm çalıyorsun ana?
It's chopping time!
Kafanıza vururum vallahi böyle. Hadi bakayım yol alın aslanlar. Far Cry gerçekten çok zevkli bir oyun ya. Yani hakikaten böyle özgürce takılabildiğin. Ubisoft'un her oyunda aynı şeyleri yapıyor olması ayrı bir konu. Eleştirilir ama Far Cry'ı sadece Far Cry ekseninde değerlendirecek olursak ben çok beğeniyorum yani.
We will not give them an
Onu söyleyebilirim efendim. Sat, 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 sat.
Me?
Mermi çantası da yaptığım için bol bol. Değil mi? Mermiler daha fazla artık.
We have the outpost, but your work isn't done.
Şu silahtan anlarım aynen bak. altmış mermi taşıyabiliyorken yüz altmış mermi taşıyabiliyorum artık, tamam.
Check out the bulletin board.
I can't wait until this is home again.
O zaman devam ki. Şu avcılık görevlerini yapmam gerekiyor galiba ya. Özel hayvanları bulabilmek için bu önemli. Dolayısıyla şunları da ufaktan yapsam iyi olacak. Nereden? Ha şurası. doksan yedi metre yukarıda. Nasıl yapacağız? Şuradan çıkarız.
This is all me.
Ufaktan şöyle sarı bitki falan da toplayalım. Bir tane de şöyle basalım bir avcılık. Avcı içgüdüsü. Bunlar ne? Çıkamadım ya la. Ay yaban domuzu bunlar. Bunlar saldırır. Bunlar saldırır. Uzak durmak lazım. Ha, okla halledeceksin diyorsun yani. Kalan hayvan. Bu bir. Yerinde dur da.
Lan bir tane daha bas. Kafasından vurdum. Bu arkadaşı da vurdum. Ayda okum kalmadı. Geri dönüp mermi alabilirim inşallah. Evet aldım. Tek okla da ölmüyorlar ki anasını. Dayanıklı itler. Lan ölsene. Bak ya. Lan. yedi tane ok harcattı bana. <laughs> Kafasını çevirdi. Ulan şerefsiz. Son anda kafasını çeviriyor ha, gördünüz mü? Bilerek yapıyor gavat. Avcılık içgüdüsü üretmem lazım abi. Avlanma. Ne lazım? Sarı bitki lazımmış bunun için. Ölümcül avcı. Hayvan kovucu. Bunu atamıyor muyum ya? Neyse sıkıntı yok. İlla ki ihtiyacımız olacağı bir an gelecektir. Son anda şeyi sağ sol yapıyorlar ya. Bayağı bildiğin dodge, dodge atıyor benim mermime. Dodge'luyor. Benim mermime Dogecoin yapıyor. Aha, bir tanesi de burada. Yo, bu leopar ölmüş. Yaptım zaten kanka. Ha şurada. Gördüm seni. Buradan vurabilir miyim lan? Aramızda bir seksen metre var mıdır? yüz metre. Şöyle.
Ulan var ya son anda. Vallahi son anda kardeş.
Disgusting.
Wow! Ne yapıyorsun lan yavaş? Beni ezeceksin. Wow! Fuck you. Ne oluyor lan? Hey yo hey. Bu ne lan? Küçük köpek balığı mı bu? Ha pardon, bibloymuş. <laughs> Canlı köpek balığı sandım. Lan oğlum boğulacağım lan, koş lan. Yüz lan, yüz lan. Allah vay, boğuluyorduk ha. Ha, direkt buradan da çıkış varmış. Galiba. Uyuyor mu lan bu burada? Oğlum yaban domuzu var lan şurada. Bu ne cesaret. Ondan sonra yaban domuzu beni yedi diyeceksin. At kafası. Manyağa bak. Manyağa bak, geçmiş yatmış orada ya. Ben neredeyim kanka? Buradayım. O zaman hedef şurası. Şu arabayı alacağım. Citra'nın bize verdiği içecek doğrultusunda bir halüsinasyon görmüş ve daha doğrusu rüya görmüş ve o rüyada bir adam görmüş. Onun peşine düşeceğiz ama etrafı biraz bir açalım istiyorum abi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sakin ol. Yanlış yerden geldim. Dön geri.
Allah bismillah. Ulan korktum be. Neye çarptık ulan? Oğlum yolun ortasında kim taş koydu? Fuck you man. Herif arabayı da uçturdu ya. Şaka gibi. Geldi lan, geldi lan, geldi lan. Adam geldi, hızlı ol. Ananı. Ah! Şerefsiz seni. Bu hastası nasıl geliyor lan? <laughs> Tırstım ha. <laughs> Manyağa bak. Korkuttu beni. Amansızca kovalıyor bir de. Şerefsiz. Tırsıttırdı gerçekten. Hayvanlarla mı kapışıyorsunuz? Burada yine bir nasip olmadı mermi. Hadi göster kendine. Tam kafasına attım vallahi bombayı var ya. Ah, fuck you. Come on man. Ha, düştük ya. O ince demirin üzerinde yürüyebiliyorduk kesin. Şeye alışkın olduğumdan tabii, Dying Light'a alışkın olduğumuzdan onun parkur mekanikleri ara ara karıştırıyoruz. O kadar gelişmiş olmadığını unutuyorum. La tut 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 tut. Düşme aman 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 aman. Aa, ne oluyor lan? <laughs> What the fuck, gördünüz mü ne olduğunu? Allah Allah.
Sevgili kardeşim, düşmezsen sevinirim la. Şuradan mı dolaşacağız ya? Ben yanlış yerden mi gidip duruyorum? Dangalak gibi. O ne lan? Birisi düşmüş orada. Nasıl burada öldünüz lan? Burada mı çarpıştınız? Ne oldu? Burada enteresan işler olmuş. Evet, açalım şu kuleyi de bakalım. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Sevgili Rakyat halkına hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Sevgili kamera, beni ortalarsan sevinirim bebeğim. Mağazalarda bedava. U yüz ha. İşaret fişeği süper. Ne var? Burada bir yetiştirilmesi gereken tedarik ürünleri var sanırım. Ve arkadaşımız ölmüş. Rakyat halkına yetiştirelim derken araba çıktı önüme, şansa bak. Bas. Ne oldu? Bir şey fark etmişti benim. Ne oldu? Allah Allah. İlaç tedariği önemli abi. Halka hastalık yayılmasın. Önümüzde karakol var. Bu kadar basit. İyi, çok kastırmamışlar abi böyle. Ucu ucuna yetiştirmekle uğraşmıyorsun. Ne oluyor kardeş burada? Ne yapıyorsunuz siz?
That was quick. Thanks.
Rica ederim canım.
Tekme atabiliyor muyuz şuna? Alright. Bir karakol varmış. Hemen içinden geçmeye gidelim. Oo! Ulan var ya. Son anda he. Holy shit. Hemen üretim yapabiliyorsak yapalım. Kendimize yer açalım. Ayı he. Yapıştır. E civarda tek ayı vardı. Onu da öldürdün mü? Vallahi öyle gibi duruyor. Anlamadım. Peki şeyi kullanabilirim bu arada. Şu saldırı kısmında, o keşif kısmında bu deri yok, bu değil. Saldırıdaki ateş. Hmm, bak bu. Bu çok kral bir şey. Avcı içgüdüsü, ölümcül avcı. Ha. Bu da sekizmiş. Tamam. Bak basalım şunu bir. Herifte zırh varmış. O yüzden ölmüyormuş ya. Ben diyorum niye ölmüyor bu? Kafasına kafasına ok atıyorum ben de. Yallah bakayım.
Take cover! Alarm!
Oh shit.
That tickles! Come on, shoot again!
Lan benzinliğe ateş ettim yanlışlıkla. Güzel. Hizmetleriniz için teşekkürler arkadaşlar.
We will not give them an inch.
Hmm. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Bir şeyler söylüyorsun. Yaban köpeği, komodo ejderi. Bu sat abi, komodo ejderiyle artık bir işimiz kalmadı. Şu ekranı da hiç pratik yapmamışlar. Leopar derisi, yaban köpeği. Geyik postu, deve kuşu derisi. Yaban domuzuyla da bir işimiz kalmadı. Domuz derisi. Ayı postuyla işimiz var. Şu an yaban köpeğiyle e, ayı derilerine ihtiyacım var bildiğim kadarıyla. O yüzden bufalo postu falan filan hesabı, leopar derisi, bunlar şu anda cırt. İhtiyacımız yok. Boş boşuna çantayı da doldurmayalım canım. Köpek balığı şeyi kalsın hadi. Ne bu? Köpek balığı derisi kalsın. Belki bir yerde işimize yarar. Okey. Ne yapıyorsun lan? Dua mı ediyorsun anlamadım.
We're not done yet.
Follow Rakyat tra tradition and use knife to kill pirate roaming around a local farm.
Can you help out with the items on the bulletin board?
Bir e, ne diyor? Triyat. Tripiyat neydi lan o? Rakyat. Rakyat geleneği olarak diyor bıçakla o korsanı öldürmemiz lazımmış.
Okay. Train for this.
Çiftliğin etrafında mı bulunuyor artık bir yerde? Ya hak. İyi, buraya kadar iyi getirdi. Aracın markası Toyota mıdır nedir?
Lan. Lan.
Fuck 'em. Fuck 'em both. Asshole.
Oh shit.
This island and everyone on it can burn in hell.
Arkada birisi daha varmış. Ben gelebiliyorum.
Ah! Fuck me!
Ananı avradını.
Out of my way!
Korktum, Allah belanı vermesin.
Have a drink! Fuck you! Find you again? He's not here.
I'll check it out.
Come out, come out, wherever you are!
Come out, come out, wherever you are.
Oh! He's gone again. Run home and get a bigger gun. Run!
Lak diye yapıştırdı mermiyi valla.
Didn't feel it. Not possible.
<laughs> Impossible. Impossibilite. Beyaz işi mi yapıyorsunuz lan burada? Şerefsizler. Yine uluslararası bir beyaz işiyle karşı karşıyayız dostlar. Impossible. Ben neredeyim şu anda?
Alright. You... Şu arabayı alalım. Seni domuzcuk seni. Peki şu karakolu ele geçirmeden önce bence videoyu sonlandıralım. Sevgili dostlar, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın ki ben de arabayı düzgün kullanabileyim. Ayı mı lan o? O Allah ayı. Siz beğenin, o sıra ben şu bir ayıyı avlayayım. Gel buraya ayıcık. üç pompalı mermisinden anca öldü be. Vay ayıcık vay. TikTok ve Twitch'ten takip almayı unutmayın. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Esen kalın, bay bay.